Böyle. Yakala kanadından martıyı.
Ha, şey mi? Martıyı mı?
<laughs>
Sabah televizyonda da yakaladılar.
He, boşandıramıyordu hayvan.
Tabii.
Çektik hayvanı. Suriyelilerimizin namusu.
Şimdi denizdeyim ben tekneyle balık tutuyorum.
Mikroplu galiba bunların.
Bir baktım bir tane martı geldi.
Öyle bir
Burasında bir tane mantar sarkık. Üzerinde de bir sürü şey. İğne.
Ha.
Böyle yaptım martıya. Yalçın abi de var yanımda. Yalçın abi biliyorsun. Gel ulan buraya dedim çabuk.
Biraz aşağı indir, torbasını da çek.
Çabuk ulan gel lan buraya çabuk.
Torbasını da çek he.
Ha.
Çıktım şeyin üzerine, küpeşlerin üzerine. Elimi böyle vurdum. Martı geldi şeyin üzerine kondu. Lafımı dinliyor. Gel oğlum dedim, seni kurtarayım ben. Neyse.
İnsanlık dersi alın hocadan.
He.
Ha.
Martı geliyor ama tutturmuyor kendini.
Bıdı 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 bıdı. Hoca çağırsana badilerini.
Burasından da sarkıyor. İğneler batmış her tarafına hayvanın.
Badi badilerini çağır, badi badilerini.
Gelmiyor lan salaklar, karnları tok.
He.
Şimdi elime bir tane izmarit aldım. Onu görünce geldi şimdi. Gidiyor, çağırıyorum yine geliyor.
Anlat anlat.
Çağırıyorum yine geliyor. İzmariti şöyle tuttum. Ayağından bir tuttum. Bir ısırdı elimi. Hemen tuttum onu güzelce.
Hoca
Gagasından da kafasından da doğru indirdim aşağı. Gözleri böyle fırıldak gibi oynuyor.
az mı attın hoca?
Yalçın abi tuttu. Güzelce iğnelerini temizledik. Burasına bir tane batmış. Ağzından. Dili böyle dışarıda duruyor. Temizledik. 4 tane balık elimde. Nasıl kapıyor elimde? Tak tak. Yedirdim. Karnını doyurdum. Saldım gitti.
Gece saat 2.30'da şurada Dalyan Çukuru'nun ilerisinde ağa temizliyorum, yengeçleri temizliyorum.
He.
Senin kurban bilen oturmuş teknenin burasına abicim.
He.
Benim bir martım var orada, geliyordu, devamlı besliyordum orada. Sen abicim şimdi kurban böyle oturuyor ya teknenin burasında.
He.
Gece saat 2.30 sessiz, hiç ses yok ama. Ulan hiç farkında değil. Lap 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 etti böyle kurbanın kafaya.
Ne?
Çıplak kafaya kanatla. Gene martı ne olduğunu bilmiyoruz ki abicim.
Vardı mı? Allah Allah. Niye?
Şimdi kurbanın
Bir bağırsana badi badi diye.
Hadi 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 hadi. Gel.
burasına konma uğraşıyor hayvan.
Ciddi mi diyorsun?
Konarken de kanattan vuruyor mu kafaya böyle? Eyvah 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 eyvah.
Eyvah eyvah.
Var ya adam vallahi kalpten gider ha.
Hadi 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 hadi.
Hocam badi badiler nerede ya?
Ondan sonra kondu buraya.
Arkadaşlarım var ya.
Buraya kondu abicim, geldi teknenin içine. Duruyor orada. Verdiğim 2-3 tane balık.
Aç hayvan yapar ya.
2-3 tane balık verdi. Ondan sonra 3 taneden fazla da yemedi.